En genel anlamıyla materyalizm, duyular yoluyla kavranan her şeyin maddeden ibaret olduğu ve maddeden hariç duyular ötesi bir alanın, yani ruhsal alemin var olmadığını ileri süren felsefi akımdır. Materyalizm evreni yaratan, ona şekil veren veya içinde bulunan tanrı, ruh, cin veya melek gibi metafizik kavramların varlığını reddeder. Materyalistler gerçek olanın maddi olduğunu ve maddenin ötesinde ruhsal bir alemin olmadığını ileri sürer. Bu açıdan materyalizm ölümden sonra hayatın cennet veya cehennem gibi mekanlarda devam edeceğini ileri süren dinsel görüşlerle taban tabana zıt felsefi bir akımdır. Materyalistlere göre insan zihni bir takım maddi süreçlerde şekillenen kimyasal ve elektriksel bir yapıya sahiptir. Yani zihin oldukça karmaşık ve doğaüstü görünmesine rağmen temelde beyindeki kimyasal tepkimelerle ortaya çıkan bir üründür. Materyalistler aynı zamanda ruhu da insan zihninin bir boyutu olarak görür. Yani kısacası zihin ve madde aynı şeydir ve her ikisi de maddeden başka bir şey değildir. İsterseniz şimdi materyalizmin tarihi kökenlerine kısaca bir göz atalım. Milattan önce 400'lere kadar geri gidelim. Bu tarihte Antik Yunanistan'ın Abdera adlı şehrinde genç bir filozof olan Demokritos, atom denilen bir kavram hakkında fikirler ileri sürerek tarihin en önemli buluşuna imza atıyordu. Bugün bildiğimiz kadar bir atomun çapı yaklaşık olarak 1 milimetrenin milyonda biri kadardır. Bir hayvan hücresi yaklaşık 40 milyon atomdan meydana gelir. Demokritos elinde mikroskop benzeri gelişmiş hiçbir teknolojik araç olmamasına rağmen var olan her şeyin atomlardan meydana geldiğini ileri sürüyordu. Demokritos'a göre tüm canlı ve cansız varlıklar dairesel yapıya sahip tamamen maddesel bir yapıda olan atomlardan meydana geliyordu. Şimdi Demokritos'un yaşadığı dönemden biraz daha geri gidelim. Milattan önce 600'lü yıllar, yani günümüzden yaklaşık 2600 yıl önce. Antik liman şehri olan Milet'te yaşayan ve tarihin bilinen ilk filozofu olan Thales, materyalizmin felsefi temellerini ileri sürüyordu. Ona göre insan bedeni dahil tüm varlıkların ana maddesi sudur. İlk canlılar suda var olmuş ve daha sonra farklı gelişim özellikleri sayesinde bir kısmı karaya çıkmıştır. İnsanın kökeni de bu karaya çıkan varlıklara dayanmaktadır. Bu açıdan Thales hem materyalizmin hem de evrim teorisinin fikir babası sayılır. Şimdi İslam'ın altın çağı diye adlandırılan milattan sonra 900'lere ilerleyelim. Abbasi halifesi Harun Reşit tarafından organize edilen ve daha sonra gelen yöneticiler tarafından da fonlanan Beytül Hikmet adlı merkez, İslam düşünce dünyasını bu yıllarda dönüştürüyordu. Bu merkezde daha Avrupalıların hakkında bilgi sahibi olmadığı Antik Yunan dönemi felsefe eserleri önce Yunanca'dan Arapçaya çevriliyordu. Daha sonra bu Arapça çeviriler Hintçe, Farsça ve Latince'ye çevrilerek dünyanın her tarafındaki önemli kütüphanelere ulaştırılıyordu. Bu dönemde İslam coğrafyasında bulunan medreseler, şifahaneler ve kütüphane merkezlerinde yoğun bir şekilde felsefe ve bilim eğitimi verildiği için dünyanın birçok yerinden öğrenciye ev sahipliği yapıyordu. Örneğin bu dönemde Fergani dünyanın güneşe uzaklığını ölçmeye çalışıyordu. El-Cahiz, Kitabul Hayvan adlı eserinde insanın nasıl evrimleştiğine dair teoriler ileri sürüyordu. Yine bu dönemde kendilerine Dehriyun adı verilen filozoflar materyalist bir felsefi akım geliştiriyordu. Dehriyun filozofları yaratıcıyı ve ebedi hayatı reddediyor, maddeden başka bir gerçekliği kabul etmiyorlardı. Bu akımın önemli düşünürlerinden biri olan Ravendi, maddenin ezeli ve ebedi olduğunu ileri sürüyordu. Ona göre maddeyi yöneten yine maddi kanunlardır. Şimdi zamanı biraz daha ileri saralım. Rönesans dönemi. Avrupa düşünce dünyası yoğun bir baskıdan kurtulmuş, resim, heykel ve felsefe bu özgürlüklerin zirvede yaşandığı alanlar olmaya başlamıştır. Düşünürler Grek felsefesinin etkisiyle kiliseye baş kaldırmıştır. Materyalizm bu başkaldırının en etkili silahıdır. Bu çağdan sonra birçok düşünür materyalizm hakkında çeşitli fikirler ileri sürmüştür. Fakat ilk defa materyalizm sistemli olmaya Fransız filozof Lamettrie ile yaklaşmıştır. Lamettrie insan, hayvan ve bitki arasında öz açısından hiçbir farklılık olmadığını ileri sürmüştür. Makine İnsan adlı eserinde insanın sadece maddeden oluşan bir makineden farklı olmadığını ileri sürer. Fransız düşünürlerden Holbach tarihte ilk defa materyalizmi sistemli bir felsefe akımı haline getirmiştir. Kendisi ruhu ve doğuştan getirilen bilgilerin varlığını reddeder. Tabiatın ezeli ve ebedi olduğunu, insanın da bu tabiatın bir ürünü olduğunu söyler. Papazların Düzenbazlığı ve Maskesi Düşen Papazlar adlı eserleriyle dini otoritelere karşı bir hareket başlatmıştır. Günümüzde materyalizm denilince genellikle ilk olarak akla Marksizm ve onun felsefi temeli olan diyalektik materyalizm akla gelir. Diyalektik materyalizmin kökenleri Marx ve Engels tarafından atılmıştır. Diyalektik materyalizme göre maddenin üç temel özelliği vardır. İlk özellik maddenin ezeli ve ebedi bir doğaya sahip olmasıdır. Bu özelliğinden dolayı madde yaratılmamış ve yok olmayacaktır. Maddenin diğer özelliği ise madde kendisine has bir enerjiye sahip olduğu için sürekli olarak hareket halinde olmasıdır. Son özelliği ise maddenin hareketinin gelişme ve ilerlemeye dönük olmasıdır. Maddedeki değişimin kaynağı maddenin iç çelişkileridir. Madde her değişim ve dönüşümde kendi zıttını yaratır ve bu diyalektik çelişki yaratır. Marx'a göre maddedeki değişim şu şekilde olur. Önce tez olan madde kendi zıttını yani antitezini ortaya koyar. Tez ve antitez çatışarak ortaya değişim ve ilerlemenin göstergesi olan sentezi çıkarır. Marx'a göre bu diyalektik değişiklikler nedeniyle önce cansız maddeden doğa gibi canlı bir madde doğmuştur. Daha sonra canlı madde diyalektik süreç içerisinde vicdan ve bilince sahip insanı doğurmuştur.
Karl Marx diyalektiği 3 alana uygulamıştır. Bunlardan ilki olarak diyalektik materyalizme doğadaki hareketin nedenini açıklamıştır. İkincisi olarak insanlık tarihindeki dönüşümlerin nedenini açıklamıştır. Son olarak da 19. yüzyıldaki sınıf çatışmalarını açıklamıştır. Marx'a göre sınıf mücadeleleri tezdir. Bunun antitezi proletarya diktatörlüğüdür. Sentez ise komünizmin gelmesiyle olacaktır. Kanalımdaki videoları beğeniyorsanız ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsanız sizlerden birkaç ricam olacak. Videoları beğenmeyi ve tek kelime dahi olsa yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca videoların linkini sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Karanlığa küfredeceğine bir mum da sen yak. Bilgiye sarılın, esen kalın.